Manisa'da bir mahalle muhtarı aşıları tamamlanan aileler arasında kura çekerek kazanan aileye kurbanlık hediye etti. Turgutlu ilçesine bağlı Akçapınar Mahallesi Muhtarı Ekrem Hayri Türk, koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında gerçekleştirilen aşılama çalışmalarına destek vermek amacıyla mahallesinde ailece aşı olanların katılabildiği çekiliş düzenledi. Tüm aile bireylerin aşı olduğu, her haneden bir kişinin katıldığı ve yaklaşık yüz kişinin yer aldığı isimlerin yazılı olduğu kağıtlardan şanslı isim çekilişle belirlendi.
Kadir Özçiftçi. Kadir Özçiftçi hayırlı uğurlu olsun günün anlamı manasına.
Yapılan çekiliş sonrasında kağıttan adı çıkan Abdülkadir Özçiftçi adına koçu alan babası Veli Özçiftçi teşekkürlerini iletti.
Ekrem Hayri Türk'ün düzenlemiş olduğu girişimden dolayı bu kurbanlık bize oğlum Abdülkadir Özçiftçi'ye çıktı. Kendisine çok emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesi aşıya davet ediyorum.